Merhabalar. Bu videomuzda manuel reçete giriş ekranı ile alakalı sizlere bilgilendirme yapacağım. Öncelikle bir önceki videomuzda e-reçete sorgu ekranı hakkında bilgi verdim. Bu videoda ise reçete giriş ekranı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle reçete giriş ekranına tıklıyoruz. Tabii sonraki videolarımızda manuel reçete, yani kağıt reçete, manuel reçete, e-reçete olmayan reçete nasıl girilir? Birkaç böyle reçete örneğiyle sizlere örnek yapıp reçete giriş tekniğini, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, önemli hususları sonraki videolarda bilgilendireceğim. Ama bu videomuzda bu ekranın özellikleriyle alakalı hem giriş olsun hem de bu ekranın tanıtımı olması hasebiyle birkaç bilgilendirme sizlere sunacağım. Öncelikle buraya bir deneme TC giriyoruz. Bir hastamızın TC'sini. Şurada gördüğümüz geri dön ekranı bir önceki ekrana döner. Ana sayfaya tıkladığımızda şu sayfaya dönüş yapar. TC var iken, bakın TC var iken ilaca tıkladığımızda hastanın ilaç geçmişini görebiliriz. TC varken rapora tıkladığımızda hastanın raporlarını görürüz. TC varken yine muayeneye tıkladığımızda hastanın daha önce gittiği sağlık tesisleri ve çıkan muayene ücretlerini görürüz. TC varken endikasyon dışına tıkladığımızda ise Sağlık Bakanlığı'na hastaya özel başvuru yapılan, Sağlık Bakanlığı'ndan onay alınan raporlar listesine ulaşabiliriz. Öncelikle ilaç bilgisine şöyle bir tıklayalım. Mesela hastaya böyle tıkladığımızda burada hastanın son bir yıl içerisinde aldığı ilaç listesi gözükmekte. Mesela şu an burada boş gözükmekte. Şundan dolayı, çünkü hastada burada herhangi bir hastanın son bir yıl içerisinde aldığı ilaçlar bulunmamakta. Tabii başka bir hastanın biz ilaç geçmişine bakalım tekrardan. Tıkladığımızda bakınız hastanın bu ekranda işte adı, soyadı, TC'sinin bir kısmı, cinsiyeti, doğum tarihi gibi bilgilere ulaşabiliriz. Buradaki ilaç listesindeki kısımda ise hastanın reçete numarası, ilacın adı, reçetenin yazıldığı tarih, yani şuradaki sütun reçetenin yazıldığı tarih, şuradaki sütun ise ilaç alım tarihi, yani eczaneye gelip ilacının reçetesini kaydettirdiği gün anlamında oluşan tarihi söylemekte. Verilebileceği tarih bir ilacın bitim tarihini ifade etmekte.
Buradaki adet olan kısım aldığı ilaç miktarını, yani bu hasta örneğin Crestor 10 mg 28 tabletten 4 adet almış. 1 çarpı 1'in manası günde 1 adet. Bunları hep tersten okuyoruz. Yani örneğin şuradaki 2 çarpı 1'in manası günde 2 adet. Yani sabah akşam kullanacak anlamında. Mesela günde 3 çarpı 1, günde 3 adet, yani sabah, öğlen, akşam anlamında kullanılır. İlk kısım periyottur. İkinci kısım alınacak miktardır. Yani günde 1 adet veya işte 1 çarpı 2 olduğunda, örneğin burası 1 ve burası 2 olduğunda günde bir kez 2 adet gibi anlatım teknikleriyle veya anlamıyla bu ilacın kullanımı bizlere sunuluyor. Buradaki rapor teşhisi ise hastanın rapor kodunu, ana kodu ifade ediyor. Yani hastanın bu zamana kadar bu ilacı bu kodla aldığını, 20.0 koduyla, işte 0405 koduyla, bu kodların karşılığında tabii size ileride daha detaylı anlatacağım. Şuradaki tarih kısmı ise raporlu reçetenin giriş tarihini söyler. Yani eğer burada bir tarih var ise bunun anlamı şudur. Bu ilaç demek ki raporludur. Eğer tarih boş ise zaten günü gününe öder. Bazı raporlarda da yine erken giriş tarihi olduğu halde günü gününe ödeme söz konusudur. Örneğin işte striplerde oral antidiyabetik koşulla strip alan kişilerde Sosyal Güvenlik Kurumu günü gününe ödeme yapmakta gibi. Buradan bu sonuç çıkabilir. Burada 2 ve 3 diye sayfalar da mevcut. Bunların da anlamı hastanın listesinin aslında 2 sayfadan ve 3 sayfadan aslında oluştuğunu bize söylemekte. Son bir yıllık ilaç listesi burada gözükmekte. Tekrar ana ekrana geri döne basalım. Burada başka anlatacağım bir husus. Şurada kullandığı göz ilaçları da tabii. Burada bazı göz ilaçlarında göz ilaçları listesine de buradan ulaşabiliriz. Rapora tıkladığımızda ise bakınız burada hastanın rapor listesi çıkmakta. Burada işte rapor takip numarası, şuradaki sütundaki numaralar rapor takip numarası, rapor numarası buradaki sütundaki numaralar, raporun yazıldığı tarih, raporun bitiş tarihi, elektronik imzalı olan rapor olduğu ve raporun ana kodu. Bizi daha çok ilgilendirecek kısımlar aslında burada önemli olan tarih ve raporun bitiş tarihi ile raporun ana kod ve alt kodları olacak. Bunları yine sizlere ileride detaylı olarak anlatacağım. Tekrar geri dönüş yapıyorum. Muayeneye tıkladığımda ise hastanın gittiği hastaneler, hangi tarihte gittiği, reçetesinden tahsil edilip edilmediği, hangi reçeteden tahsil edildi. Mesela bakın burada niye sıfır var? Çünkü bu daha tahsil edilmemiş. Buradaki numaralar o reçetenin tahsil edildiği reçeteyi gösterir. Yani işte bu reçetedeki mesela hasta bu reçete numarasıyla bu tarihteki muayene bu reçeteden tahsil edilmiş anlamı çıkar. Sağdaki sütunda ise tahsil durumu evet, yani evet edildi. Hayır olanlar daha hala sistemde düşmedi. Ve buradaki de tutarların miktarlarını bize göstermekte. Hastalara bilgilendirme yaparken bakınız mesela aynı numaralı reçete numaralı olan muayeneler o reçeteden tahsil edildiği anlamı. Mesela bu reçeteden, şu reçeteden başka bakıyoruz. Başka şu an o numaralı başka yok. 2 adet demek ki muayene ödemiş hasta. Yani şu numaralardan bir reçetede kaç tane muayene edildiğini de anlamamız mümkün. Hastalara mutlaka reçete bedellerinin, fiyat farklarının yanında ödediği muayene ücretleri bilgisini mutlaka verelim. Çünkü hasta diyelim X ilacından bir tane yazdırıyor, bir eczaneye gidiyor ve diyor ki ne kadar tuttu? 10 lira. Bir ay sonra gidiyor, bir eczane fiyat verirken 15 lira diyor. Şaşırıyor, diyor ki ya ben aynı ilacı geçen ay bir kutu yazdırdım. 10 lira ödedim. Şimdi neden 15 lira? Çünkü çıkan muayene ücretini anlatılmadığı için bilmiyor. Dolayısıyla biz serbest eczaneleri mutlaka hastalara muayene ücretlerini detaylı bilgilendirmemiz gerekiyor. Tekrar geri dönelim. Eğer hastanın Sağlık Bakanlığı'ndan bir endikasyon dışı raporu çıkmışsa, endikasyon dışı raporunu da yine ileriki videolarda detaylandıracağız. Yani endikasyon dışı raporları nedir? Nelere dikkat edilir? Vesaire. Bunları da yine sonraki videolarda detaylı sizlere anlatacağım. Fakat endikasyon dışı çok kısaca şudur. Herhangi bir ilacın uygun endikasyonu yoksa, uygun patolojisi, yani dozu, fazla bir doz alımı varsa veya mesela bir raporda şu şu ilaçla birlikte kullanılması gerekir ama o ilaçla kullanım söz konusu değilse gibi durumlarda Sağlık Bakanlığı'na başvurulur ve kişiye özel bir rapor çıkar. Bu rapora da endikasyon dışı rapora tıklayarak ulaşabiliriz. Bunun da bu sekmenin de özelliği bu. Şimdi gelelim şuraya. Reçete sahibinin, yani reçetedeki reçete kime yazılmışsa o kişinin TC'si buraya yazılır. Teslim alan kısmına eğer hasta kendisi eczaneye gelmişse boş bırakılır ve kendisi seçilir. Eğer aynı soy isimdeki bir yakını genelde gelmişse onun TC'si girilir ve yakını seçilir. Eğer 3. 4. derecedeki, yani 3. derece ve sonrasındaki kişiler eğer gelmişse buraya diğer seçilir ve reçeteyi kim teslim alıyorsa onun TC'si girilir.
Reçeteyi kaydettiğimizde burada reçete hak sahibinin adı soyadı çıkmakta. Yine reçeteyi kaydettiğimizde buradaki TC'yi girdiğimiz kişinin, teslim alan kişinin adı soyadı çıkmakta. Provizyon tipi, reçete girerken eğer reçete üzerinde trafik kazası, doğal afet, adli vaka, iş kazası, meslek hastalığı, analık hali, 3713'e 21 gibi bir özel durum varsa reçete üzerinde onu mutlaka burada seçip devam etmemiz lazım. Çünkü bazen bunlar hem ilaç fiyatının değişmesinde hem de ödenmesinde önemli bir rol almakta. Ama normalde reçeteler çoğunlukla normal reçetedir. Eğer böyle özel bir durum yoksa. Protokol numarası burada çok önemlidir. Protokol numarası mutlaka reçete üzerinde yazılması gerekir ve zorunludur. Bilgisayar çıktısı olan reçetelerde zaten protokol numarası çok nettir. Ama bilgisayar çıktısı olmayan reçetelerde ise protokol numarası ya barkod üzerindedir ya da reçete üzerinde doktor tarafından reçetenin bir belli bölgesine, belli bir yerine yazılmıştır. Oradaki numara buraya girilir. Tesis kodu reçete sahibinin gittiği tesisi belirten koddur. Bu koda nasıl ulaşırız? Reçete üzerinde işte örneğin Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, işte Esenyurt Devlet Hastanesi, Bakırköy Sadi Konuk gibi yazar. O tesisi araya tıklarız. Örneğin İstanbul'daki bir şeyse İstanbul, İstanbul dışındaki bir şeyse örneğin Erzurum'sa Erzurum seçilir gibi. Sağlık Bakanlığı 1. 2. 3. basamak dediği tesisler. Örneğin bunun videoya kaydı girsin diye özellikle seçiyorum. Şuradan ikinci basamağa tıklıyorum. Bakınız, devlet hastaneleri Sağlık Bakanlığı ikinci basamak sekmesindedir. Örneğin burada 5-6 sayfa, 5 sayfa hatta sağlık tesisi olduğunu söylemekte. Örneğin burada bir tane Sancaktepe diyor. Mesela tekrar iptal edelim. Araya tıklayalım. Bunu şöyle de bulabiliriz. Buraya San yazarız. San mesela. Sanç en az 4 karakter lazım. Tıklarız. Tabi basamak da önemli. Devlet hastanesi ise ikinci basamak. Buraya Sanç yazdığımızda bir daha tıkladığımızda bakın iki defa tıklanması gerekir. Onu da unutmayın. Yani bu da programın özelliği. Sancaktepe Ağız Diş Sağlığı Merkezi burada çıktı. Yani buraya en az 4 karakter yazmak koşuluyla sağlık tesisinin de mutlaka türünü bilip tıklayıp arama yöntemiyle bulunabilir. Örneğin aile hekimliği İstanbul'da tek bir koddur. Mesela örneğin bunu silelim ve silmeden arama yapmayalım. Mesela aile hekimi reçetesi geldi. Aile hekimi tıklarız. İstanbul'daki bir aile hekimi. Bunların kodu hepsi aynıdır. Şuraya bakıyoruz. İşte aile hekimliği, eğitim aile hekimliği ayrı koddur. Yetkilendirilmiş aile hekimliği, iş yeri hekimliği veya kurum hekimliği farklı farklı kodlardır. Hangisi reçetemizde mevcutsa onu seçerek devam edilir.
Özel hastaneler anlamında bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yani bir sürü özel hastane olduğu için eğer mesela ikinci basamak özel hastaneye tıklayalım, bakınız. Tıkladığımızda hastaneler çıkmakta ama üçüncü basamak özel hastaneye tıkladığımızda ise büyük hastaneler çıkmakta. Yani üniversite hastaneleri çıkmakta. Dolayısıyla örneğin buradan işte ne yazalım? Esencan örneğin. Esen'le tıklayalım. Bakınız tıkladığımızda Esen'le ilgili tüm hastaneler buraya çıkmakta. Bizim istediğimiz Esencan Hastanesi de buradadır. Veya işte Uzmanlar Tıp Merkezi buradadır gibi gibi. Esenler Güney Hastanesi gibi. Yani 4 karakterle eğer bulamıyorsak bunları tek tek deneyelim. Elbet birinde çıkacaktır. Yani hastanenin herhangi bir karakterini bilmek bile yetiyor. İlla şeye gerek yok. Hani yani herhangi bir kelimesindeki en az 4 karakteri, ardışık olan 4 karakteri girdiğimizde ve tek tek denediğimizde mutlaka o teşhis kodunu bulacağızdır. Eğer hiç teşhis kodunun ne olduğunu bilmiyorsak bile buradan bulunabilir. Biz buraya devam edelim. Reçete tarihi, reçetenin tarihini ifade etmekte. Yani şudur. Reçete hangi tarihte yazılmışsa orayadaki tarih buraya girilir. Şu sorular çok sık geliyor. Reçete kaç gün geçerlidir? Reçete yazıldığı gün dahil 4 iş günüdür. Yazıldığı gün dahil. Yazıldığı gün hariç 3 iş günüdür toplamda. Hafta sonları, resmi tatiller buna dahil değildir. Hesaba katılmaz. Örneğin atıyorum tarih olarak şöyle bakalım. Perşembe günü yazılan bir reçete ne zamana kadar geçerlidir? Bakın sayıyoruz. Perşembe 1, Cuma 2, Cumartesi Pazarı es geçiyoruz. Pazartesi 3, Salı 4. Demek ki 21'inde yazılan reçete 26'sına geçerlidir gibi bir yorum getirilir. Alım tarihini ellemiyoruz. O gün verdiğimiz reçetenin tarihini ifade eder. Reçete türü artık kırmızı, turuncu, mor, yeşil reçeteler. Yani uyuşturucu, psikotrop, diyaliz veya kan ürünü gibi <clears throat> reçeteler artık e-reçete kapsamında olduğu için otomatikmen zaten e-reçetelerde otomatik gelecek. Manuel reçetelerde zaten kırmızı, mor, turuncu, yeşil reçete özel durum hal dışında olmayacağı için genelde normaldir bu.
Reçete alt türü, eğer reçetenin üzerinde işte yatan reçetesi, taburcu veya günübirlik reçete gibi kavramlar varsa, evde bakım, gezici hizmet gibi, buradan o reçetenin alt türü seçilir. Acil ve yeşil alan anlamında şöyle bir kıssas var. Her acil polikliniği acil olarak seçilmez. Mutlaka ya kırmızı bir barkod ya da reçete üzerinde acil kırmızı bir kaşe varsa veya acil kaşesi varsa özellikle o zaman acil durum seçilir. Onun haricindeki tüm aciller yeşil alan olarak seçilir. Diploma numarası kısmı, eğer diş hekimini yapacaksak burada diş hekimi seçilir. Yani devlet hastanesinden gelen bir reçete ise, özel hastaneden gelmeyen bir reçete ise burada diş hekimi bulmak için buradan diş hekimi de seçilebilir. Veya hekim seçeceksek ya doktorun reçete üzerindeki, kaşe üzerindeki diploma tescil numarası girilerek arama yapılır. Ya da araya tıklanır. Buraya doktorun soyadının en az 3 karakteri girilir. Örneğin Çel diye bir arama yapalım. Bakınız tıkladığımda tabii tesis kodu girilmesi gerekiyor. Ben bir tane tesis numarası girdim. Araya tıkladım. Çel yazıyorum buraya tekrar. En az 3 karakter çünkü. Tüm soyadında Çel ifadesi bulunan tüm doktorları şöyle listeledi. Dolayısıyla buradaki hangi doktoru istiyorsak ben deneme amaçlı en üstteki doktoru giriyorum. İki defa tıkladığımızda burada doktorun diploma numarası, adı soyadı vesaire çıkmakta ve biz bunu bu şekilde karşılaştırıyoruz. Burada şu sık hatalar yapılabiliyor. Doktorun iki soyadı olmuş olabiliyor veya kaşede doktorun evlenmeden önceki soyadı olabiliyor. Kaşede evlenmeden önceki soyadı vardır ama SGK'da evlendikten sonraki soyadı tescil edilmiştir gibi gibi hatalar olabiliyor. Buna da dikkat edelim. Veya iki soyadı olabiliyor. İlk soyadına mutlaka iki soyadı varsa mesela örneğin Ahmet Eren Yılmaz diyelim mesela. İşte Eren'i de Yılmaz'ı da denememiz gerekiyor burada. Burada branş seçimi tıkladığımızda doktorların kaşe üzerindeki bazen branşları olabiliyor. Örneğin iç hastalıkları doktorudur. İşte nedir burada? İç hastalıkların yoğun bakım servisidir. İşte romatolojidir. Bazen burada branş seçmemiz gerekebiliyor. Çünkü branş seçilmediği zaman reçete kaydı maalesef gerçekleşmemekte.
Sertifika olarak eğer doktorun hemodiyaliz sertifikası varsa aile hekimlerinde genelde biz bunu seçiyoruz. Çünkü sistem aile hekimliği olarak kaydedildiği için doktorun branşı seçmeden reçeteyi kaydetmeyebiliyor. Uyarı kodu ise burada reçetenin ödenmesiyle alakalı tüm uyarı kodlarının olduğu listedir. Burada mutlaka bakınız bir sürü uyarı kodu var. Bu çok önemli. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu ile Türkiye Eczacılar Birliği arasındaki imzalanan protokole göre de iki defa üst üste uyarı kodunun yanlış seçilip reçete kontrolüne çıkmasında ağır yaptırımları söz konusudur. Bu cezai müeyyide gibi konuları inşallah ileriki videolarda sizlere daha detaylı anlatacağım. Buradaki her uyarı kodunun karşılığını mutlaka çok iyi bilinmesi gerekiyor. Bunları da ilaç örnekleriyle, reçete örnekleriyle sizlere ileride detaylı belirteceğim. Bunlar hepsi sağlık uygulama tebliğindeki aslındaki kuralların karşılığı olan uyarı kodlarıdır. Yani bu uyarı kodunun karşılığı reçetede yoksa kesinlikle seçilmemelidir. Devam edelim. Burada özel durum dediğimiz kısım şudur. Örneğin tıkladığımızda eğer ilaçla ilgili özel bir durum varsa mutlaka bu menüden bu özel durum seçilip ona göre kayıt yapılması gerekir. Bu özel durumları da ileriki videolarda yine size anlatacağım. Eşdeğer mevzusu tıkladığımızda buraya çıkan ilk çıkan ekran reçetenin de yazan ilacın seçileceği ekrandır. Buradaki ekran ise hastaya verilecek ilacın seçileceği ekrandır. Yani bir nevi eşdeğer ekranı olarak gözükür. Buraya yine tıkladığımızda bu şu renkli olan kısımları anlatmıyorum. Bunlar programa özel bir şey. Normalde Medula'da ekranlarında bu yoktur. İlaç bilgisine tıklıyoruz. Burada o ilacın ürün kartıdır. Yani bu ekran çok çok önemlidir. Bu ekrandaki sağlık uygulama tebliğinin kuralları aslında bu ekrana işlenmiş haldedir. Dolayısıyla bu ekranı detaylandırıp mutlaka ileride çok iyi incelememiz gerekir. Yine sonraki videolarda ilaç bilgi ekranını ayrı bir videoda çekip size bilgim dahilinde anlatacağım. Sil dediğimiz kısım ilacı seçtiğimizde bastığımızda bu ilacı siler ekrandan. Ara dediğimiz kısım seçtiğimizde en az 3 karakter girmek koşuluyla. Bakın asp girdim. Aspirin örneğin. Tıkladık. Direkt bunu aspirine çevirdi. Fakat burada buraya tıklayıp boş bir yere tıklayıp ilaç ara dediğimizde bu sefer örneğin Lantus diyelim.
Yine 3 karakterini girdik ve tıkladığımızda Lantus'u getirir. Burada neden bir hata var? Bakın alta geçemiyorum. Çünkü buradaki tik seçili. O yüzden bir alttaki ekrana ilaç eklemek istiyorsak mutlaka bu tikin de aşağıda olması lazım. Buna dikkat. Bunu da örnek olsun diye size ekledim aslında. Tekrar ilaç araya tıklıyorum. Bu sefer parolü giriyorum. En az 3 karakter girmemiz yeterli. Burada ilgili parolü seçiyorum. Herhangi bir parol seçiyorum ben. İlaç ekle bastığımızda bakınız menü olarak alta eğer reçetede birden yani 4'ten fazla veya 5'ten fazla ilaç varsa diğer ilaçları ekle satırı ekle yani butonuna tıklayarak satır ekleyerek satırları daha da arttırıyoruz. Rapor dediğimiz kısım ilaç seçiliyken direkt rapora sizi götürür. Tabii şu an götürmez çünkü reçeteyi kaydetmedik. Bir örnek olsun diye söylüyorum. Tedavi şeması ilaç raporun içerisindeki tedavi şemasının buraya girilmesi gerektiğini belirten butondur. Örneğin reçeteyi kaydettiğinizde reçetenin tedavi şeması gereklidir uyarısı çıkar. Tedavi şeması mantığı şudur. Doz artı miligram, gram, işte ünite neyse hangi karşılık varsa. Yani bu çok karıştırılıyor. Tedavi şeması demek doz demek değildir. Yani bu bir dozdur. Tedavi şeması bunun karşılığıdır. İşte ünite cinsinden, gram cinsinden, doz işte miligram cinsinden karşılığı. Örneğin 1 çarpı 1 bir doz değildir. Veya Lantus için konuşalım. Mesela 1 çarpı 1 veya 1 çarpı 10 dozdur. Ama 1 çarpı 10 ünite bir tedavi şemasıdır. Çünkü neden? Ünite cinsinden doz vardır. Veya ünite çarpı 1 çarpı 10 bu da bir tedavi şemasıdır gibi. Buraya tıklayarak majistral ilaç seçimde buradan yapabiliyoruz. Rapor seçe tıkladığımızda reçetede eğer raporlu ilaçlar varsa, ilgili uyumlu rapor varsa bunun seçilmesi için bu ekran çıkar. Tabii ben örnekte bir rapor seçi nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Örneğin bu hastanın ilaç geçmişinde Lipantil tablet mevcut. Mesela Lipantil'i buraya tiki koyalım. Tekrar buraya tıklayalım. İlaç aratı diyelim. Lipantil'e tıklayalım. Tıklayalım. Bakın Lipantil geldi. Buradan rapor seç dediğimiz an bakınız tamam diyoruz. Rapor seç ekranı şudur. Şöyle tıkladığımızda mesela bu hastanın 0408 ana kodlu ve şu rapor numaralı bir tane raporu vardır. Eğer birden fazla varsa hangi rapor doğruysa, uyumluysa ve seçmemiz gerekiyorsa bu ekranı seçerek tamam diyerek raporu seçmiş oluruz. Burada Şuradaki şunları da anlatayım size. Buradaki bakın şu sütun barkod sütunu. Şu sütunlar ise adet, yani burayı kastediyor, şu sütunu kastediyor. Periyot bu sütunu kastediyor. Doz ise buradaki sütunu kastediyor. Eğer reçetede bir ilaçtan, örneğin Lantus'tan 2 adet yazıyorsa buraya 2 gireriz. Bunun manası şudur. Her zaman tersten okuyun. Yani kesir okuma yöntemi gibi. Bunun manası ne? Günde, yani bir günde veya günde 1 çarpı 1 dozda alınacak anlamındadır. Peki 1 çarpı 1'in karşılığı nedir? 1 çarpı 1'in veya buradaki 1 çarpı 1'in manası tıkladığımızda 1 üniteymiş. O zaman biz bunu daha da Türkçeleştirelim. Lantus'tan 2 kutu periyodu günde bir defa olmak koşuluyla 1 çarpı 1 ünite artık diyebiliriz. Yani dozun tedavi karşılığı tek doz miktarına bakılarak, yani ürün seçildi, ilaç bilgisine tıklandı, tek doz miktarına bakılarak ilacın dozunun karşılığı bu şekilde okunur. Örneğin burun karşılığını okuyalım mesela. Bir adet reçete yazıyor. Günde 1 çarpı 1 doz. Peki dozun karşılığı nedir? 1 adetmiş. O zaman bunu şöyle de okuyabiliriz. 1 adet bir günde hasta 1 çarpı 1 dozda veyahut 1 çarpı 500 miligram alıyor reçeteye göre. Bu da söylenebilir. Neden? Çünkü 1 çarpı 1'in karşılığı 1 adet olduğuna göre, ilacın 1 adeti de 500 miligram içerdiğine göre, o zaman bu reçeteye göre hasta günde 500 miligram ilaç alıyor ve bir kutu almış. Sistem bir kutu ödemiş manasını çıkarabiliriz. Bunları yine ileriki videolarda örneklerle size detaylandıracağım. Şuraya ICD kodu eklemek istersek, birden fazla ICD kodu varsa, mesela I10 kodu gibi ICD kodlarının örneğini de yine videoda göstereceğim. Eğer reçetede ICD kodu yok, tanı varsa, örneğin akut faranjit, akut bronşit, miyalji, işte tinnitus gibi teşhisler varsa buraya girilir. Örneğin bakın bunlar bir teşhis örnekleri girdiğimiz. Ve reçete kaydedilir. Önceki ve sonraki reçeteye yine bu menülerden giriş yapılarak devam edilebilir. Tabi bu da yine bu programın özelliği. Kaydedilip bu işte reçeteye devam edilir. Size bir İTS ekranı da göstereceğim ileriki videolarda. ÜTS ekranı da göstereceğim. Ama genel itibariyle bu ekranın anlatmak istediğim kısımlar bunlar.
Şuna tıkladığımızda eğer reçeteyi kaydetmişsek, yeni reçete dersek yeni bir reçete ekranı açar. Kaydetmediysek bu verilerin hepsi gider. E-reçete sorgusuna, yani bu ekrana veya bu butona tıkladığımızda e-reçete sorgu ekranı açılır. Genel itibariyle reçete giriş ekranı ile alakalı sizlere anlatmam gereken bilgiler yani kabataslak bu şekildedir. Ama inşallah diğer videolarımızda reçete örnekleriyle, rapor kontrol örnekleriyle sizlere daha da detaylandırıp artık reçete girmeyi her kişinin öğreneceği seviyeye getirmek istiyorum. Amacım gerçekten bu işi öğrenmek isteyen eczacı teknisyenlerine, eczane teknisyenlerine, yardımcı eczacılarımıza, eczacılarımıza yardımcı olmak amacıyla inşallah katkı sağlar. Hepinize iyi günler, kolaylıklar ve esenlikler diliyorum.